Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Sıla Türkoğlu'nun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.